Evet, Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig'deki temsilcimiz Nevşehir Belediyespor bugün 2022-2023 sezonunun ilk antrenmanını gerçekleştirdi. Ve şimdi birazdan yanımızda Nevşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Nafiz DİRİKOÇ ve Teknik Direktörümüz Sayın Eyüp Hocamız olacak. Kendilerinden sezon öncesi değerlendirmeleri alacağız. İlk olarak kulüp başkanımız Nafiz Dirikoç'u dinleyeceğiz. Taraftarlarımıza seslenecek ve ilk mesajı verecek. Evet başkanım, ilk antrenmanı bugün gerçekleştirdi takımımız. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle iyi akşamlar. Geçen hafta başladığımız süreçte açıklamadan sonra Eyüp Hocam'ı açıklamıştık. Transfer sürecine hız verdik. Şu anda yaptığımız transferler denemek için gelen arkadaşlarımız hep beraber ilk idmanımızı gerçekleştiriyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olsun yeni sezon. Kazasız, belasız, sakatlıksız. Sonunda inşallah başı gibi güzel bitecek bir sezon olsun. Arkadaşlarımız bugün ilk idmanı yapıyorlar. Eksiklerimiz halen var. Takviyeler olacak. İnşallah önümüzdeki hafta, bir hafta 10 gün içinde eksiklerini tamamlayarak tam kadro halinde çalışmaya devam etmek istiyoruz. Hepinizin bildiği gibi stadımızın ihalesi yapıldı. Firmayla görüşüyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta onlar da gelecekler ve çalışmaya başlayacaklar. Yeni sezona yetiştirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yeni stat, yeni sezon inşallah hepimize hayırlı uğurlu olur.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Evet Eyüp Hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun sizlere de.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Formasını terlettiğiniz takıma bu yıl teknik direktör olarak görev yapacaksınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz hocam?
Valla zaten bir hafta oldu işte. Sağ olsun o gün basın toplantısında söyledim. Milletvekilimize, belediye başkanımıza, kulüp başkanımıza bize bu şansı verdiği için teşekkür ederiz. O gün de söylediğim gibi zaten 6-7 oyuncumuz hazır demiştim. Görüldüğü gibi 5-6 gün içerisinde hemen hazır olan oyuncularla sağ olsun Nevşehirspor tercih ettiler. Bizimle beraber şu an idmandalar. Ha, eksiklerimiz yok mu? Tabii ki de bazı bölgelerde eksiklerimiz var. Onları da bir an önce tamamladıktan sonra yeni sezona iyi bir şekilde hazırlanacağız. Şunu bilmeler lazım ki Nevşehirlerin biz her zaman söylüyoruz. Sahada mücadele etmeden kazanılmıyor. Oyuncu grubuma da ilk idmanda söyledim. Sahada koşmadığınız, mücadele etmediğiniz sürece maç kazanma şansınız yok. En azından sahaya çıktığımız zaman 90 dakika boyunca sahada koşan, mücadele eden bir Nevşehirspor izlettireceğimizi düşünüyorum.
Bu yıl bir de hocam altyapıdan da genç arkadaşlarımız var. 5 futbolcu var sanırım. Onları da göreceksiniz kamp döneminde. Nasıl bir futbol izlettirmek istiyorsunuz bu sene hocam taraftarlar?
Şimdi şöyle, tabii ki kulüplerin altyapıları bizim için çok önemli. Buraya geldiğimizde de yönetim ve altyapı hocalarımızla istişare ettiğimizde bu arkadaşların yetenekli ve bu takım için ileride olabileceğini söylediler. Doğal olarak da tabii ki nerede göreceksiniz? İdman'da. Biz de tabii yukarıda Nevşehirspor'un teknik direktörü olarak kulübümüzün başkanı ve yönetimimizin De desteğiyle o çocukları yukarıda görme şansını tabii ki onlara vereceğiz. Yani o eğer iyi olurlarsa bu takımın içinde sezon sonunca kalabilirler. Ama sonuçta altyapının oyuncuları burası olmasa bile burada idman yapıp aşağıda maçlarını devam ettirecekler.
Teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.